Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle son maçım. Yenilmezsem 12'de 12. Hadi hayırlısı. Hop girdik. Haydut. Silahşör diyelim. Ayna diyelim. Ne diyelim, ne diyelim. Madenci diyelim ya. Ulan var ya bak, 12'de 11'de kalırsam kendimi keserim. Hadi bakalım. Verdik startı. O balon vurmasın, o balon vurmasın, vurmasın, vurmasın. Lan gitti vurdu. Şu balondan korkuyordum da işte. Neyse, yapacak bir şey yok. Silahşör gelmedi arkadaş. Of of. Evet evet evet, bak o güzel oldu. <laughs> Bayağı iyi oldu. Şu aynayı sırf balon için bekletiyorum. Gerçi durumu eşitlemiş sanki. Şöyle iksir toplayıcısına biraz headshot. Evet, o balon patates. Gel gel. Yapacak bir şey yok.
Evet bak güzel oldu. Şu madenci iyi oldu. Çok iyi de oldu, çok güzel de oldu, iyi de oldu. Evet. Bir şeylik çıkmazsa aldım. Ben niye uğraşıyorum ki? Şöyle yapayım. Evet işte 12'de 12, yemin ediyorum yapamasaydım çok pis sinirlenirdim. Ama yaptım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız be. Şimdi size bomba bir sandık açılımı yapacağım. Şimdi topla diyelim. Hoppala. Haydut. Bu efsanevi kartların şeyi mi değişmiş yoksa haydut özel mi? Neyse. Ben alırım. Gerisini iplemem. Bakalım bir hayduta. Evet burada haydut falan filan işte bunları biliyorsunuz zaten. Evet burada sandıklarımız var. Burada klan sandığı var. Burada 12'de 12 turnuva sandığı var. Şimdi en kötüden en iyiye doğru açıyoruz. Gümüşler tabii ki de. 3 yazdı. Aman tanrım. İksir toplayıcı, mızraklı, tüh. Bir an dedim efsanevi mi geliyor? Neyse. Gümüş sandık. Dev. Goblinler. Bu arada şurada malum 6. savaşta mıydı neydi? Büyülü sandık var. Onları da koyacağım. Altın sandığı açacağım. Goblin çetesi, Dart Goblin'i, Kraliyet Devi, Yıldırım. Güzel. Ücretsizden devam edelim. Roket, Goblinler olur. İksir toplayıcı, ateş ruhları. Evet, şimdi taç sandığı. Taş, Goblin çetesi, mini pekka, okçular. Hoppa, bu ne lan? Habire destans çıkıyor. Yavru ejder. Şimdi buna bassak 2, 4, 270 kart. Büyülü mü daha iyi yoksa... Evet, klan sandığı daha iyi. Büyülü sandığımızı açıyoruz. 685 altın, 4 mini pekka, 32 iskelet, 5 iksir toplayıcı, 6 alev topu. Destansı mı? Lan tüh. Bak kaçtır açıyorum, efsanevi gelmiyor. Ayna geldi. Şimdi sıra klan sandığında. Mezar taşı, dev, kraliyet devi, goblin çetesi, mızraklı goblin. Bundan da efsanevi çıkmıyor. Bize neden efsanevi çıkmıyor? Uyuz oldum bak. Barbar kulübesi, dev iskelet. Bayağıdır çıkmıyordu. Şimdi turnuva sandığı. Lan bari bundan çık lan.
When I turn up, then I just have to leave. Yeah, yeah, shoot, shoot. Yeah, yeah, shoot, shoot. Yeah, yeah, shooting, shooting. Yeah, yeah, shooting shots. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
5 destansı 55 ender verirse tamam. Efsomuz geliyor. 11.000 altın, 31 goblin çetesi, 5 3 slasher, 89 şövalye, 15 dart goblini, 126 goblin. Oo, bu ne abi? Yok. Çıkmayacak. Tövbe estağfurullah. Lan 50 tane sandık açtık. Çıkmıyor arkadaş. Bu arada mücadele 2. Tahminim bir sezon bitesiye usta bir olurum falan filan. Tekrar bakıyoruz Haydut'a. Haydut neredesin? Güzel güzel. Kaçta kaç? 71'de 70. Ulan Haydut'u bile aldım. Şu prenses hala çıkmadı. Böyle bir şey yok. Ay, ay. Neyse arkadaşlar, göstereceklerim bu kadar. Bir dahaki Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Bay bay.